Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs>
Korktum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Deli Öğretmen'in altıncı bölümü olan kedi kurtarma yapacağız.
Altı bölümünü oynayacağım. Evet ya, onu kurtaracak. Size sana günü göstereceğiz cadı.
Deli öğretmen arkadaşlar.
<laughs> Deli öğretmen, deli öğretmen.
Minnoş mu minnoş kediyi ne yapmış Serracığım? Kaçırmış.
Kaçırmış.
Biz de onun elinden onu kurtaracağız.
Onu bugün yakalayacağız.
O zaman arkadaşlar başlayalım.
Başlayalım.
Bak anahtar orada.
Ay tamam. Bak sen hızlıca gir bence.
Şimdi anahtar orada. Anahtarı da almamız lazım ilk başta Serracığım. Şunu zili çalalım arkadaşlar.
Bodrum katından girsene. Bodrum'dan.
Şimdi şu zili çalalım. Merdivenden yukarı çıkalım Serracığım.
Bence Bodrum katında.
Şimdi oradan bir çıksın öğretmen. Odadan çıktı mı Serracığım? Çıktı galiba. Şimdi şu, şu, şuraya girelim.
Valla ben şu anda korkmaya başlıyorum. Evet yok. Bizim... Aa orada valla diğer yanda bir tane
Orada da dolap var da. Evet.
anahtar yok.
Anahtarı bulmamız lazım Serracığım.
Baba bence sen kaç direkt. Valla burada dans ediyordu en son. Baba o bizim girdiğimiz yerine girdi. Şimdi kilitli geldi.
Bak yine takıldı bir yerde.
Giremez.
Şu an takıldı Serracığım o.
E şu an takıldığı için bir şey yok.
Gene mi bug'a girdi acaba? Çok merak ettim ya.
Yine bug'a girdi aynen. Tabii yine bug'a girdi arkadaşlar.
Girdi de biz de bir yerlere girdik Serra yani. Ben anlamadım şu anda.
Bence o katta baba.
Biz niye şey anahtarı bulamadık?
Bilmiyorum. Baba şu anda...
Kedi aslında şu... Oo! Şu an çok korktum. Aşırı korktum arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız şimdi? Bir daha oynayacağız. Onu bir daha gününü göstereceğiz.
Aynen bir daha günün gözleri. Arkadaşlar böyle oldum.
Çünkü
Baba böyle yaptım. Oh!
çok korktum.
Biz, ben gerçekten sıfırım şu anda, sıfır sıfır sıfır.
İnanılmaz korktum. Nereden gelmiş o arkadaş oraya? İllet kadın ya.
Arkadaşlar size elbisemi göstereyim mi?
Evet.
Aynen çok kötü bir kadın bu ya.
Çok korktum arkadaşlar. İnanılmaz korktum.
Arkadaşlar ben bir de böyle yaptım. Sonuncu halimi görmek ister misiniz? Böyle yaptım bir de kork.
Şimdi öğretmencim sen ne taraftasın?
Bence o yukarıda.
Sen aşağı indirmeye çalışacağım seni bakayım. Gel bakayım sen.
Ve şu anda geliyor sana doğru.
Bir çıksın bakalım. Ne, ne taraftaymış?
Geliyor vallahi.
Aha. Gördüm seni. Yakalayamaz ki. Heh, gel.
Ay vallahi geliyor.
Gel gel gel. Koş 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 koş. Heh.
Bilgisayar baba sen devam et. Geç o da hep buralarda kalsın. Baba geliyor şu anda sana doğru. Bak niye onu o tarafa getirdin? Bak o da giriyorsun kapıdan.
Aa, içeri mi geliyor?
Evet. Sen çünkü içeriye soktun baba. Farkında mısın? Bilmem.
E, hadi gelsin. Aşağı mı iniyor şimdi?
Ha şu anda bence.
Şu anda aşağı iniyor.
Valla benim korkum, en korktuğum şey yapıyorsun şu anda. Bence sen direkt orada dur baba.
Eyvah eyvah.
Hiç kıpırdama.
Hadi gel hadi gel. Bekliyoruz bekliyoruz. Gelsin he. Hmm.
Arkadaşlar şu anda ben korkuyorum. Şu anda altlarım bile, kız altlarım bile yani sıcaktan şu anda çok sıcakta arkadaşlar.
Terledin.
Bu baba geliyor şu anda.
Şu an ha, geliyor. Gel hadi gel. Yumurta mı atacaksın? Ne atacaksın?
Bence yumurta atsın dur. Ben sen azıcık gel.
At at yumurta at.
Atsın.
Atsana.
Atma. Yakınlaşırsan atar. O gidiyor şu anda. Bence sen de git.
Uyuz oldum. Çok çok kızdım arkadaşlar.
Elbisemi arkadaşlar babam oynarken size elbisemi göstereyim mi? Bu tabii de benim değil ama annemin.
Şu anda
Ay. Bakın arkadaşlar elbiseme. Çok güzel çiçekli bir elbise. Çok tatlı.
evet içeri girdi. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı.
Vallahi bak.
Bu sefer başaracağız. Bu sefer öğretmenine gününü göstereceğiz arkadaşlar.
Bak şimdi o da üst kata geliyor bu arada.
Hemen gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Ah.
Kedi, minnoş.
Gel. Ay. Orada değil. Baba alt katta.
Televizyon izliyor.
Vallahi alt katta. Arkadaşlar bu arada küpem gidiyor. <laughs> Küpem gidiyor.
Şu anda hızlı hızlı anahtarı bulmaya çalışacağız.
Ay geliyor, gerçekten geliyor.
Anahtar nerede? Nerede acaba?
Böyle diğer hemen çarp çık ben. Oo gidiyor gidiyor vallahi gidiyor. <gasps> Geliyor geliyor gidiyor. Çık çık git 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 git. Bence de git hızlı. Çok hızlı ol baba.
Anahtar.
Yapar. Yaparsın. Yaparsın aşkım. Yaparsın aşkım. Yaparsın aşkım. Vallahi geliyor bak. O bize bence onu
Anam peşimizde Serra yine o.
bence onu yıktı baba. Bence bir odaya girmeyelim, ben sen çık.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Baba.
Nanik, nanik.
Baba gir. Baba git. Ne olursun git. Ay! Arkadaş.
Ya bu kadın bize garezi mi var ya? Giremedik içeri ya.
Hadi. <laughs> Yumurta atsın.
He, ne oldu? Aha yumurta attı.
Valla.
Hıy.
Iy, maymuntu. Çekilin. <laughs>
Şu anda acayip uyuz oldum arkadaşlar. Çıldırdım.
Arkadaşlar ben bir kere döveceğim.
Ay strese girdim ya. Vallahi bile strese girdim.
Ay arkadaş.
Serra bu ne böyle ya? Ben bu, bu kadar zor olduğunu bilmiyordum bu bölümün böyle.
Valla. Arkadaşlar bu ne bölümüydü?
Kedi bulma bölümüydü. Kediyi kaybe şey kurtarma bölümüydü. Kurtaramadık gitti.
Allah ben artık ben artık
E, şu anda gidiyoruz arkadaşlar tekrardan.
babacığım ben artık strese girdim.
Biliyorum Serracığım, ben de çok bunaldım.
Yeter.
E, seni anlayabiliyorum ama bulacağız. Bu sefer onu başaracağız. Yukarı çıkması çok şey yapacağız da. Yukarı çıkıyor illa.
Baba anahtar.
Aha. Aha da bulduk.
Vallahi anahtar.
Gene bak gene yukarı çıkıyor mesela Serracığım.
Baba bence sen atla. Yoksa bu seni yeke yapabiliyor. Sen bence atla.
Gelme buraya sakın.
Atla atla atla. Bak oradaki düğme basınca hemen atlamak lazım. Baba yandaki bir kapıyı açsan orada olabilir mi?
Şu olabilir mi burada? Olamaz burada. Kilitli bir yerde Serracığım o.
Baba.
Ee, kedi şurada arkadaşlar.
Orada. Allah. Ay yalan seni vallahi gördü. Vallahi seni gördü baba.
Göremez beni.
Vallahi gördü.
Kediyi başardık arkadaşlar.
Başardık be! Ya!
<laughs> Ne oldu? Ha?
Fıttır fıttır beni.
Hani kurtaramazdık?
Hayır Allah vallahi fıttır fıttır beni.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Oo, bye bye.
Hoşça kalın.